Teşekkür ederiz Sayın Aygün. Sayın IŞIK.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bilindiği gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok önemli bir kesimini oluşturan ve zor şartlarda görev yapan astsubayların içinde bulunduğu ve zaman zaman medyada yansıyan sorunları on yıllık A K P iktidarı döneminde çözülemediği gibi son zamanlarda bu sorunlara yenileri eklenmiştir. Bu sorunların çözümü konusunda hiçbir girişimde bulunmayan hükümet son dönemde sessizce kurmay subayların maaşlarına yaptığı zamdan astsubayları yararlandırmadığı gibi üniversite mezunu olduğu halde birinci derecenin dördüncü kademesinden emeklilik hakkı olan bu kesime maalesef bu hakkı vermemekte ısrar etmektedir. Hükümeti astsubayların sorunlarının çözümüne karşı duyarlı olmaya ve bu sorunların çözümü için bir an önce gerekli düzenlemeler yapmaya davet ediyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın IŞIK. Sayın Fırat.